Cumhur İttifakı Samsun mitinginde hızlı tren projesindeki aşama hakkında bilgi veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şunları söyledi.
Samsun il sınırları içindeki demiryolu hatlarının tamamını yeniledik. Türkiye'nin en büyük demiryolu modernizasyon projesiyle Samsun Sivas arasındaki dört yüz otuz bir kilometrelik demiryolu hattını tüm altyapısı ve üst yapısı ile birlikte yeniledik. Samsun, Amasya, Çorum, Kırıkkale hızlı tren hattının ilk etabını oluşturan Kırıkkale Çorum bölümünün projesini tamamladık. İhale hazırlık çalışmaları devam ediyor. Toplamda on dokuz bin dekar araziyi sulayacak Asarcık, Salıpazarı ve Vezirköprü Doluca barajlarının yapımına devam ediyoruz. Samsunlu çiftçilerimize bugüne kadar yaklaşık dört milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Enerjide üç yüz elli altı bin abonesi olan Samsun ve on altı ilçesini doğalgaza kavuşturduk. Ayvacık ilçemizi de en kısa sürede doğalgazla buluşturacağız.